Bugün de gelmedin. Ben çok bekledim ama gelmedin. Olsun. Zorla getiremem ya. Gelme. Gelme. Ben senin gelme işini de sevdim. Gelme. Olsun. Yine de gülümseyebiliyorum. Olsun. Vallahi. Buran çok acıyor. Konuşamıyorsun. Düğümleniyor böyle buran. Olsun, gelme. Sen ağlayınca insanlar gülüyor. Dalga geçiyorlar. Çok güldüler bana. Kendine güldürme, olur mu? Çok kötü oluyor.